Herkese merhabalar. Bay Virgül'e hoş geldiniz. Arkadaşlar, fiiller konusuna başlamıştık. Fiillerde bu dersimizde birleşik zamanlı fiiller ve fiillerde anlam kayması konularını işliyoruz. Haydi bakalım başlayalım. Arkadaşlar, birleşik zamanlı fiil demek adından da anlaşıldığı üzere iki tane zaman eki bulunan fiil demektir. Nasıl olacak bu? Yani kip eklerinden iki tane olacak. Yor şimdiki zaman ekiydi. Bunun üzerine bir de du gelecek. İki tane kip eki olacak işte böyle. Ama bu durumlarda ikinci kip ekimize görülen geçmiş zaman kipi demeyeceğiz. Başka bir isim vereceğiz. Şimdi onlardayız. Formülümüz bu. Önce fiil kökü. Bunun üzerine kip eklerinden herhangi bir tanesi. Bunun üzerine hikaye, rivayet veya şart eklerinden birisini getiriyoruz. En sonunda da şahıs ekini getiriyoruz. Al sana birleşik zamanlı bir fiil. Şimdi di ekini biz normal şartlarda görülen geçmiş zaman eki olarak öğrenmiştik. İkinci bir kip eki olarak gelirse bu di, dı, du, dü hikaye eki olacak bunun adı. Mış mış ekini öğrenilen geçmiş zaman eki olarak öğrenmiştik. İkinci bir zaman eki olarak gelirse bunun adı rivayet olacak. Sase ekini şart eki olarak görmüştük. İkinci zaman eki olarak gelirse adı yine şart ekidir. Tamam. Bir görelim. Bir fiili şimdiki zamanın hikayesinden söyleyecek olsak ne deriz? Geliyordum deriz. Yor şimdiki zaman eki. Dikkat edin. Önceki peki gelecek demiştik. Sonra du gelmiş. Du'ya artık ikinci bir kip eki olarak geldiğinden dolayı görülen geçmiş zaman eki demiyoruz. Hikaye eki diyoruz. Formülümüzde yerini aldı gördüğünüz gibi. Ve son olarak şahıs eki gelecek. Birinci tekil şahıstan çekimledik biz bütün fiillerimizi. Şahıs eki de geldi. Formülümüzü tamamladık. Olay budur. Yine aynı fiili şimdiki zamanın rivayetinden söyleyecek olsak ne deriz? Gelmenin üzerine yor getiriyorum, bir de muş getiriyorum, bir de şahıs eki getiriyorum. Yani geliyormuşum. Bu şekilde olacak. Şimdiki zamanın şartından söyle dersek geliyorsam. Olay budur arkadaşlar. Birleşik zamanlı fiil demek hikaye, rivayet ya da şart demektir. Gelecek zamandan çekimleyelim. Gelmek fiilini gelecek zamanın hikayesinden söylüyoruz. Önce gelecek zaman ekini sonra hikaye ekini getiriyoruz. Ne olur? Gel, gelecek zaman ekini getiriyorum. Ecek, hikayeyi getiriyorum. Ti. Bir de şahıs ekini getiriyorum. Gelecek tim.
Yine aynı fiili gelecek zamanın rivayetinden söylersek ne deriz? Gelecekmişim. Şartından söylersek geleceksem. Böyle söyleriz. Geniş zamandan çekimleyeceksek ne deriz? Geniş zamanın eki ar, er idi. Hikaye olunca d, d ekleyeceğiz. Biz buna er, d ya da ar, d şeklinde olacak. Gelmek fiiline getiriyoruz. Gelirdi. Böyle. Gelirdim. Şahıs ekinde getirirsek. Rivayetini söyleyelim hocam. Ne deriz? Gelirmişim. Şartını söylersek gelirsem. Olay bu. Öğrenilen geçmiş zaman miş idi. Mişin üzerine di getireceğiz. Miş, ti, muş, tu şeklinde olacak. Ne deriz? Gelmek fiilinden çekersek gelmiştim. Böyle. Rivayetini söyleyecek olursak gelmişmişim. Şartını söylersek gelmişsem. Böyle olur. Görülen geçmiş zamanın hikayesi, görülen geçmiş zamandaki d, d idi. Hikaye de d, d yani d, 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 d şeklinde olacak. Ne deriz? Geldiydim. Böyle. Ben geldiydim. Görülen geçmiş zamanın rivayetinden söyleyecek olursak ne deriz? Geldiymişim gibi bir ifade çıkar ama bizde böyle bir ifade yok. Kullanmıyoruz biz bu ifadeyi. Görülen geçmiş zamanın şartından söylüyorum. Geldiysem. Aynen bu şekilde. Gereklilik kipinden söyleyelim. Gelmek fiilini gereklilik kipinden gelmeliydim. Rivayetinden söyleyelim. Gelmeliymişim. Şartından gelmeliysem. Tamam. Şart kipinin hikayesinden söyleyelim. Önce şart kipini sonra hikayeye getiriyoruz. Gelseydim. Değil mi? Rivayetini söyleyelim. Gelseymişim. Gelseymişim. Birinci tekil kişi de tam tutmuyor galiba ama ikinci, üçüncü tekil kişilerde de tutuyor. Gelseydin, gelseymişsin falan şeklinde söyleyebiliyoruz. Şart kipinden söyleyelim. Ne deriz? Gelseysem gibi bir şey söyleriz ama böyle bir ifade bizde yok. Emir kipinin hikayesi arkadaşlar yok. Pardon, istek kipine geçtik, özür dilerim. İstek kipinin hikayesi geleydim. E istek kipi, D hikaye. İstek kipinin rivayeti geleymişim. Değil mi? İstek kipinin şartı geleysem gibi bir şey çıkar ortaya ama böyle bir ifade yok. Emir kipinin hikayesi yok. Emir kipinin şartı, rivayeti yok. Emir kipinin şartı yok. Tamam.
Birleşik zamanlı fiiller dediğimiz budur. Aman dikkat, birleşik yapılı fiillerle karıştırmayalım. Birleşik fiil şeklinde söylerse yapısına göre söylemek istiyordur. İki kelimeden oluşanları kastediyordur. Yapabildim kelimesinde olduğu gibi. Ama birleşik zamanlı dediğimizde bu apayrı bir şeydir. İki tane kip eki olan demek istiyordur. Şu ekranda gördükleriniz gibi. Olay budur arkadaşlar. Geçtik. Fiillerde anlam kayması. Fiillerdeki kullanılan kipin başka bir kip yerine kullanılmasıdır. Yani bir kip ekinin başka bir kip eki yerine kullanılmasına biz fiillerde anlam kayması diyoruz. Bakalım. Sabahları Seymenler Parkı'nda yürüyorum. Fiilimiz yürüyorum. Kullanılan kip yor eki, yani şimdiki zaman eki. Ama kastedilen kip ne acaba? Sabahları dediğine göre dün sabah da böyleydi, bugün sabah da böyle, yarın sabah da böyle. Bütün zamanları içine alıyor. Kastedilen geniş zaman. Aslında şöyle diyebilirdi. Sabahları Seymenler Parkı'nda yürürüm diyebilirdi. Ama yürüyorum kelimesini tercih etmiş. Yaparız biz bunu. Bir anlatım bozukluğu ya da kelime yanlışlığı falan değil bu. Dilimizin bir zenginliği. Kullanıyoruz biz bu şekilde. İkinci cümledeyiz. Önümüzdeki ay şirket toplantısını İzmir'de yapıyoruz. Fiilimiz yapıyoruz. Yine yor kelimesini, yor ekini kullanmış. Yani kullanılan kipimiz şimdiki zaman. Kastedilen nedir? Önümüzdeki ay dediğine göre gelecek zamandır, değil mi? 3. Sanatçı daha 7 yaşındayken annesini kaybediyor. Kaybediyor. Fiil yor ekini almış. Kullanılan kipimiz şimdiki zaman. Ama 7 yaşındayken dediğine göre geçmiş zamanı kastediyor. 4. Sizin sorunlarınızı haftaya yapılacak olan toplantıda dile getiririz. Fiilimiz dile getiririz. Dile getirir. Şimdiki zamanı geniş zaman eki var. Kullanılan kipimiz geniş zamandır. Ama kastedilen haftaya yapılacak olan toplantıda dediğine göre gelecek zamandır. 5. Arabaya alacak. Saat 2'de sanayiye teslim edeceksin. Teslim edeceksin fiilimiz. Görülen fiilimiz gelecek zamandır. Ecek acek eki var çünkü. Ama kastedilen o mudur? Hayır. Kastedilen burada bir emir söz konusu. Arabaya al, saat 2'de sanayiye teslim et demek istiyor. Yani kastedilen kipimiz emir kipidir. 6. Allah'ım bizim günahlarımızı affet. Affet. Bu bir emir kipidir, değil mi? Görülen kip, yani kullanılan kip emir kipidir. Ama biz haşa Allah'a emir mi veriyoruz? Hayır. Kastettiğimiz istek kipidir.
7. Uçak havaalanına inmiş olacak. Görülen kipimiz inmiş olacak fiilimiz bu arada. Görülen kipimiz acak ecek eki yani gelecek zaman ekidir. Ama kastedilen ihtimal anlamı var ya da tahmin anlamı var. Ne demek istiyor? Uçak havaalanına inmiş olmalı demek istiyor. Yani gereklilik kipi. Bektaşi bir gün camiye gider. Fiilimiz gider kelimesi. Er var yani geniş zaman eki. Kullanılan kipimiz geniş zaman. Ama kastedilen bir gün diyor. Bu geçmişteki bir gün. Dolayısıyla kastedilen kipimiz geçmiş zamandır. Tamam. Arkadaşlar fiillerde birleşik zaman ve fiillerde anlam kayması konularını bu videomuzda hallettik. Fiillerle ilgili videolarımız devam edecek. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.